Önünü kapat.
Evet arkadaşlar. Şimdi Dundas'a geldik. Kanada'nın merkezi yani. Şurada bir tane A V M var. Burada şimdi birazdan Kanadyan'a gideceğiz ama önce bir donat yiyeceğiz. Ondan sonra Kanadyan'a gideceğiz. Şimdi Kanadyan, yani Kanadyan diyorum, şeye gideceğiz.
Yukarı kaldı.
Adını unuttum. Ee, donatçıya gideceğiz. Hadi şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi donatçıya varmak üzereyiz değil mi baba? Babam da bilmiyor aslında ama ben yakında varacağımızı düşünüyorum gerçekten. Ama neden böyle bir şey düşündüğümü hiç bilmiyorum.
Evet vardı tam karşısında.
Tam karşısına. Aa bakın şurası. Göründü. Göründü.
Ama kapalı sanki.
Kapalı diyor babam ben. Kapalı gibi.
Belki de açıktır bakalım.
Baba içeride birisi var.
Gel bakalım. Kapısı tamam.
Hadi anne gel. Evet arkadaşlar, kapının önündeyiz şu an. Şöyle.
Kapandı.
Kapalı mı?
Açık ama parayla dağıtıyorlar.
Kaç diyor? Sunday, Saturday. Onda kapanıyor.
Abim içeride.
Aman çekin.
Gel.
Nereden girdiler?
Yolu kapı.
Evet arkadaşlar, içeriye geldik. Şöyle donatlar var.
Zaten kapıya ne diyor?
Bakın. Burada da var hatta. Sade donat da var hatta.
Tamam mısın?
Böyle süslü donatlar da var. Bunlar da var. Hep bütün çeşitleri size göstereceğim öyle.
Hello.
Nasıl?
Böyle
Ben iki çok şişerim.
çikolata süt limonata.
How much? How much?
İşte en aşağıda da işte var. Böyle. Bakın arkadaşlar, burada da çubuk. Bunun tahmin ediyorum şeker gibi bir şey galiba. Bu da bir, öyle bir şey. Pipet tabii ki de bunlar. Pipet. Ee, bunlarsa aa şapka galiba, bilmiyorum. Belki de bakmam lazım. Alamıyorum ki. Heh, geliyor. Hop. Geldi. Arkadaşlar şimdi sizi bir koyacağım. Ya öyle bir şey değil. Ee, bir yere koyuyorum. Heh. Şimdi bunu deneyeceğim.
Inside?
Yani böyle.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldum bence.
Hangisini alacağım? Kapat.
Ee, hangisini alsam diye düşünüyorum.
Hadi seçin.
Ben bence bunu alacağım.
One pink. Ee, one, two, yok. Eight.
Bir tane bundan istiyorum. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Vallahi ben yeni işe başladım arkadaşlar. Nasıl desem yani. Bu espri de böyle mi yapsam? E bilmiyorum işte. O yüzden böyle bir espri yaptım. Deliler geldi. Onları size göstermek istemiyorum. Çünkü yabancılara göstermeyi çok sevmem. Mesela abim bile çıkmak istemiyorsa yabancılar neden yanıma çıkmış istesinler? Yani anlamadım gitti. Şimdi masa bulduk. Bir yer arıyoruz. Ya. Resmen bir yer bulmuştuk, oradan bizi kovdular. Evet arkadaşlar, daha güzel bir yere geldik. Şimdi böyle yerleştireceğim. Böyle. İşte çok güzel oldu. Hazırlıklarımı yapacağım da. Böyle kalkıp şapkamı da çıkardım fark ettiyseniz. Bu şapkanın üstüne koyabilirim aslında. Evet arkadaşlar, bakın Beşiktaş'ın tabii ki de üstünde. Evet arkadaşlar, şimdi donatlarımızın ne zaman geleceğini bilmiyorum ama çabuk gelir diye düşünüyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, birazdan bir geldi.
Muhammed telefonu bırakır mısın? Telefonu hayır ya. Elini sıcaktan ısırır.
Şimdi donatı göstereceğim. <laughs> Burada.
Bu kalabilir Muhammed ya? Çok zorlama kendini oğlum.
Canım çok acıyor.
Evet arkadaşlar, geldi, açayım. Şöyle göstereyim. Camdakine çok benzemiyor arkadaşlar, böyle çok değişik
Tadına bakalım ya.
Elini deneyelim Muhammed.
geldi bana. Ama şimdi ben yiyip tekrar açacağım çünkü canınız çekebilir diye. Hadi bay bay.
Ne?
Evet arkadaşlar, şimdi Kanadyan'a çok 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 yaklaştık.
Kamerayı çok sallıyorsun.
Hemen dibindeyiz aslında. İleride polis var ama. Kamera çektim inşallah kızmaz diye düşünüyorum ama. Yani öyle de olmaya da bilir, bilmiyorum. Ya şu kulaklıkla ne konuştuğumu duyamıyorum ya. Hangi tonda falan. Şimdi anlayabiliyorum. Evet. Kanadyan'a şimdi size göster. Kanadyan Dire pardon. Pardon tire. Yani bakın burada gözüküyordur inşallah. Çilek simgesi Kanadyan Tire'ye sahip. Yani Kanadyan Tire'nin şeyiymiş.
Defne çok sallıyorsun kamerayı, biraz uzak tut.
Ondan dolayı onun yanında hemen önünde şey Kanada bayrakları var. Öyle. Yani bilmiyorum. Burasının altına market falan yazıyor. Market, market, market. Yani S ile S takısı geldiği için çoğul bir şeydi. Şimdi içeri giriyoruz. Şimdi artık dışarı döndürüyorum. Bana değil. Evet arkadaşlar. Burada yılbaşı süsleri başlıyor. Hemen deden, hemencik, hemencecik. Bakın şurada geyik var. İçecekler de var. Böyle bir yer var. Şurada balonlar var. Bakın. Bakın bakın tilki. Tilki gibi bir şey var. İşte öyle görünüyor.
Efendim
Yani şu anda şey bulamadık yılbaşı yerini tam olarak. Ama aa bakın baba.
Defne, süsler burada, ağaçlar da yukarıda.
Bakın. Bak, aa, arkadaşlar bakın ağaçlar burada, süsler burada.
Yavaş yavaş çek.
Şuradaki ayıyı ben sevdim. Dokuz da güzel. Beni bırakmayın sakın baba. Burada da boncuklu bir yılbaşı ağacı var.
Ayı güzelmiş kız Defne.
Ben onu gösterdim arkadaşlar.
Yukarıdaki ayı.
Böyle de var. Böyle çok bu çok yumuşak bu arada. Bu altın gibi. Ama altın değil tabii ki de. Bu ikisi var. Bu ayı var. Aha! Grandma. Bakın elinde kurabiyeleri de var. Çok tatlı değil mi? Minyatür yapmışlar resmen. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Küçük kaşıkları, kurabiyesi, kurabiye bile detaylarına bakın. Çok iyi. Yani burada size gösterebileceğim. Bakın burada Noel Baba bir var. Aha, burada da Noel Baba kitap bak yazıyor galiba. Ay, Noel Baba düş.
Vay be, ben bunun içine bir şey de yazabilirim. Eline bakın.
Defne sanki çok yakın çekiyorsun. Biraz uzak çek.
Ben görüyorum baba. Aa, sallanan, sallanan koltuğu varmış. O yüzden sallanıyormuş. Bir de bu var. Yanında da oink oinklik var. Şöyle bir ev var. Dönük de ben de döndürdüm size. Ee, şimdi yılbaşı ağaçlarını göstereceğim. Böyle beyaz mavi kalpli var.
Fiyatlarını da söyle Defne.
Fiyatı mı? Kaç ki? Şurada fiyatı var. Ben tabii iki yüz doksan dokuz şey e, dolar.
Evet.
Um, ondan sonra şurada bir tane daha var. O da mavi kalp. Um, dur bir dakika baba.
Hı.
Bir şey bakacağım. Burası yılbaşı değil mi? Ha, arka tarafı yılbaşı değilmiş. Ha. Bu kaç para? Bu daha ucuz mesela değil mi?
Daha pahalı Defne. üç yüz doksan dokuz.
Ha doğru, bu üç yüz doksan dokuz. Aha, bu en ucuzu galiba.
yüz yetmiş dokuz.
yüz yetmiş dokuz. Labubu ağacı var. Labubu ağacı yüz doksan dokuz T L. Pardon, dolar. Yanlış söyledim.
Evet.
Bu ne? Bu ne kadar? Bu pahalı. Bu labubudan pahalı. üç yüz doksan dokuz dolar. Ama daha yılbaşı ağaçlarımız bitmedi. Bu neymiş? yüz dört, yüz kırk dokuz dolar. Dolar demeyeceğim artık. Ee, üç yüz doksan dokuz, yüz kırk dokuz, ee, bu ne? yüz doksan dokuz. Ah, elli. elli dokuz.
Heh, alacağımızı bulduk.
Önüme geçmesene, seni göstermiyor. Bu yüz kırk dokuz. Bu kırk dokuz. Bu doksan dokuz. Ondan sonra bu altı yüz doksan dokuz.
Onda ama ışıklar dahildir.
Hmm.
Boyuna baksana zaten.
Tamam.
Şimdi ne alacağımızı bilmiyoruz.
Şeyi beğendin mi? kırk dokuzlu.
Hayır.
Niye?
Hiç güzel değil baba.
Bence çok güzel hem de.
Hiç de güzel değil.
Gayet iyi bu arada. Ben çok beğendim.
E sana onu alalım o zaman, Allah Allah.
Ayrı ayrı mı alacağız bunu?
Tamam. Bir karar vereceğiz, size döneceğiz arkadaşlar.
Zaten en ucuzunu alacağız.
Evet, size bir karar vereceğiz.
Hatta
Etrafı gezeceğiz.
Bir de top alacağız.
Ondan sonra
git topa bak, sen telefon yanında mı? Git bak hadi.
Nerede olduğunu
Ara oğlum, sor ben de.
ım, biz güzel bir şey bulursak eğer ya da mesela bulursak alacağımızı size gösterip alacağız. Şimdi kapatıyorum. Ailecek bir karar vermemiz lazım. Bay bay.
E bizim dediğimiz bu değil.
Benimsi ama.
Evet arkadaşlar, şimdi bir kat daha varmış. Oraya gideceğiz. Oraya da bakacağız. Belki orada başka, yani orada başka yılbaşı ağaçları da varmış. Belki güzelini bulursak oradan alacağız. Geldik ama bilgisayar, bilgisayar ne alaka ya? Bisikletler var. Bakın karşıda da var. Yılbaşı ağaçları da var. Balonlar da var. Burası çok güzel. Yani az öncekine göre. Çünkü az öncekinde sadece ağaç ve süs vardı. Bunda bir sürü şey var. Bakıyoruz. Bu dört yüz kırk dokuz dolar. Ee, bununki de dört yüz doksan dokuz. Bununki dört yüz, dört yüz kırk dokuz. Şimdi buraya gidiyoruz. Aa, Noel Baba çok tatlıymış. Neyse, onun kaç olduğunu göremiyorum. Neyse, buna geçelim biz de. E, bu da yazmıyor. Ben ne yapayım, Allah Allah. Hiçbiri yazmıyor. Hiçbiri yazmıyor. Heh, bu, bu şu beyaz olan dört yüz doksan dokuz. Ee, bununkini bulamadım. Baba bununki nerede?
Şu tarafta üç yüz doksan dokuz yazıyor. Çapraz.
Burada yazdığını söyledi babam. Ama yok.
Şununki yazıyor. Bak üç yüz doksan dokuz.
üç yüz doksan dokuz orada. Evet arkadaşlar. Onu da bilmiyoruz. Arkadaşlar bakın pembe. Pembe yılbaşı ağacı varmış. Hmm. Hala ne alacağımızı bilmiyoruz. Hmm. Biz burada da bakacağız. Ondan sonra tekrar
Efendim abi. Efendim.
karar vereceğiz.
Tamam al da gel oğlum tamam. Al gel tamam al.
İşte ondan sonra da
Ne kadarmış?
Tamam al. Al.
Hayır, ne kadar?
on dokuz on dolar.
ondan sonra tekrar açacağım. Tamam mı? Hadi bay bay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz e, şunu beğendik. Burada tablo gördük. Buradan bunu beğendik. Şuradan da fiyatını göstereyim. Bunu beğendik. Şimdi onu almak, onu bulmaya gidiyoruz.
Sen numarasını çek derken yukarıda numarası yazıyor.
Numarasına ha, şurada numarası varmış. Ben onu görmedim. Babam çek dedi. Hemen çektim. Tabii ki de.
Şöyle yüz on sekiz. Bak burada numaralar var, yüz on sekiz numara.
Hı, burada yüz on sekizi bulacakmışım. Bana babam görevlendirdi. Bu değil. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu hiç değil.
Ben buralarda olduğunu düşünmüyorum. Oraya bakmıştım. Şurada da doksanlar falan var. Numara buydu galiba.
Evet yüz on dokuz. Bak burada da hepsi. Herkes en çok bundan dediler. Bana bak. Demek ki en çok herkes bundan alıyor.
Hmm. Herkes bundan alıyormuş. Her Çünkü babam dedi ki herhalde en çok bundan alıyorlar.
Herhalde. En çok bundan.
Çünkü çok fazla var. Araba var. Araba arabamız vardı. Onu almam lazım benim. Şimdi buydu değil mi? Evet. Arabayı aldım arkadaşlar. Bir tane top var. Abim kendine top aldı. Babama götüreceğim arabayı. Götürebilirsem. Babam koyuyor. Koydu. Evet arkadaşlar, aldık yılbaşı ağacımızı böyle. Şimdi burada Canadian Tire de var. Oradan aldık bu yılbaşı ağacını. Şimdi videoyu kapatmam lazım artık. Video burada bitecek. Ama abone videoda bir şey unutmuşum. Abone olup like atmayı unutmayın demeyi unutmuşum. Ağacın süslerini alıp da birlikte süslemek istiyorsanız yorum yazın. Yorumlara kalp atın ki anlayın birlikte yapmak istediğinizi. Bay bay.